Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tüm şu CD'leri toplayacağız. Buluyoruz ama nerede? Ben bir tane buldum. Bakın burada. Bunu bazı YouTuber'lar bile görmeyenler var.
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Hepsini göstereceğim.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Şimdi belki burada vardır. Onu bilmiyorum.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Onu da bir bakalım. Var mı burada?
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Sesini biraz kıstım da. Yok, burada yok arkadaşlar.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Evet, gidelim.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Şimdi yerine göstereyim. Ne kadar gitmiyor.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Her yerde bir tane var. Dur. Bekliyorum. Evet de. Bekliyoruz ki. Piu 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 piu. Bak. Sonunda hiçbir YouTuber'ın göremediği onu ben diğer videoda gösterdim ama tekrar göstereceğim. Evet, geldi geldi ben azmi. Bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım, siz şimdi göremezsiniz. Ben göremiyorum aslında. Neyse hadi. Abone olun, like atın. Oh yeah. Kendi videolarda gelecek. Değil mi kanka? Değil mi? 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 Poppy Playtime tekrar denesem mi acaba, 8 dakikada bitirmeyeyim. Power. Burada yok diye biliyorum ben. Poppy Playtime.
Poppy Play. Facecam videosunun gelmesini istiyorsanız like atın. Like like like. Like şelalesi. Wookie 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 wookie. Wookie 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 dedi wookie. Bir kolu çıktı, ileriden çıktı. Haber. Estağfurullah. Hadi hadi. Ha, burada da bir tane var gizli arkadaşlar, bakın. Büyük. Gördünüz mü onu? Ben videoları falan speedrunlar yapıyordum. Ama onu yaparken aynı zamanda şey yapıyordum. Araştırıyordum. Şimdi onu da bulmamız lazım. CD şu anda nerededir ya? CD şurada. Şu anda diğerleri umurumda da. Onlar kadar değil. Dur şunu da alabiliriz. Telefondan oynuyorum da azıcık biraz zor. Nerede CD'yi göster lan. CD nerede arkadaşlar? Ha, buraya geçtim lan sonunda. Birazcık ses gelecekti. Ben buraya nasıl çıkacağım? Girdim de. Ama nasıl girdik? Burada çok güneş var. Evet arkadaşlar, yer değiştirdim. Çok sıcak var. Ya tüm CD'leri bulacağız dedik de.
Ha.
Nasıl çıkacağız buradan?
Bu çekik
Çıkamazsak video iptal. Aha.
Robot işte.
Hepsini bulduk mu?
Nasıl yükleyabiliyor musun?
Şöyle açık yan konuşma geliyorsa çok da abartmayın, ne olacak.
Olmuyor mu? Olmuyor. Seninkisi de olmadı.
Takalım. Aa, televizyon mu var? Biz çok uğraştık.
Bu arada bir küfür daha var.
Uğraştık.
Rusça.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Yukarı git. Yavaş yavaş.
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
Evet.
No.
Bir dakika. Bir dakika.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Bu robot değil mi?
Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Robot. O robot.
Right. I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid hockey boxes.
O değil de. Değil de bu part 2'de çıkacak. Nerede burada bulabilir miyim bilmiyorum ama.
<sighs> You're right.
Really robot olabilir bak.
For their orphans, I just wish there were less boxes.
Adam itiraf etmiş ya. Bir dakika yukarıya gitsene. Biraz. Tamam.
Anything less would be more habitable.
Abi Knockback yok ki.
Is that even a word?
Adam hile kullanıyor bir de ya. Ay bir tane su kaydıran vardı.
Bitti.
O nerede? Bakın
Neyse bir ampul gördük.
İstanbul.
Kırmızıyı bulmamışız. Kırmızıyı nasıl bulmadık lan? Kırmızı buradadır.
Nerede?
CD'ye çok takıldık da. Neyse.
Abi ben söyleyeceğim.
Kaç kaldı? Bir tane kaldı.
Bir tane Rusça bulursan söyle. Kanka. Bir dakika, sweat ne ya?
Tek şöyle.
Sweat ne? Yemek yiyorlar ha.
Güzel. Bir Spidermanlık yapalım. Burada oraya gidemiyor muyum?
Ben
Hadi gel gel. Gel gel.
Abi küfür söylemiyorum ya.
Tak.
Kahretsin falan diye.
Şak.
Peki, sirke ne lan? Ya boş ver ya.
Son lan. Videodayım. Hadi hadi hadi. Aç kapı. Wow.
Bir dakika karma.
Ha. Şuradan.
Bunlar kesin.
Görevleri hızlı yapıyorum. Yok, iki tane kaldı.
Keşke kırmızı ve kırmızı.
Son. Ya size bir şey gösterecektim, unuttum, neyse.
Ben
Onu sonra göstereyim.
Aklıma şey geldi.
Şimdi aldım arkadaşlar. Çünkü burada bakın gidiyorum, bir şey olmuyor.
Bloklar hangisi?
Pat pat pat.
Benim hesap şu an. Hangisi? Knocker. Knocker.
Şu salıncaklar benim çok hoşuna gidiyor var ya.
Etrafımızdaki blokları mı kırıyor? Ha. Hangisi kırıyor?
Direkt Spiderman.
Blokları falan kırmıyor ki. Yani etrafımızdaki blokları kırıyor ya.
Bakın şu pembe CD gördünüz mü? Bunu şuraya takacağız. Yani gidip gelmek lazım.
Bak bilmiyorum, o Knuckle TNT'leri falan kırıyor.
Bizim tatlı kuşlar bakın ne kadar da tatlı ses çıkar. Şimdi değil de.
Ya bizim orada bağlanacağım değil mi?
İlk şu CD'yi bir alak. Buraya oraya gidebilir miyim? Yok, gidebilsem sadece.
Bu hileyle.
Şimdi gördüm.
Ama o bloğun üzerinde kalmadım ki.
So, Stella, what made you want to work at the
Ya sadece bir bloğun
Bu ne
Playtime Co.
üzerinde Olduğunda yani.
Factory? Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Bir ele benziyor. Robot eline çok benziyor.
It was such a great feeling.
Şu mu?
And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience,
Mavisi. Bir şey çıktı gibi geldi. Hadi gidelim ya.
Aa.
that's a pretty great feeling too.
Video severseniz abone olun, döverim.
Sometimes though, I really, really wish
Moderatör varmış orada.
Bir şey olmuyor değil mi?
I could go back to being a kid.
Videoyu da göremiyorum ki.
And it's weird, because
Moderatör tarafından banlanırsan
Yok yok.
adults are just kids, but older.
7000 banlanır.
I don't think anyone ever really feels like an adult.
Bir şey olmuyor gibi geldi bana.
Your
Bak şimdi benim
Ha dur lan
body gets
kartları ben.
şunu.
older, older, and then you die.
Can
Whew.
O benim mi?
<laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Yok değilmiş. Düştüm.
There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
Düştüm babası. Göklere.
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those.
Ben nasıl düştü? Kalıyor anlayamadım ben. Şunu şöyle de.
So I guess everyone is always young relative to something, right?
Hayır bir şey yok. Neyse şuradan.
All right, I think we're getting a little off track.
Üçümüz. Ben de olayım. Minecraft sunucu videosu gelsin diyorsanız abone olun. Şimdi açılacak. Ha. Arkadaşlar parmağımla basıyorum. Şimdi 10 can olmasını bekliyoruz. Bakalım başka benim gözümden kaçırdığım bir tane varsa onu da bakayım. Şimdi size güzel videolarım da belki görün bakın. Buradan hiç şekilde geçemiyorsunuz. Ama oyun yapımcıları bak. Şu boru içinden geçebiliyoruz. Bak. Boru özellikle. Part 2'de bir güçlü oluyoruz. Seni bekliyorum. Jericho. Diyorsun.
Ne? Can yer burada.
Efendim.
Belki çakmadı.
Burada alabilirsem çok iyi olur var ya.
Çakma diye orijinal. Onu iade edemez miyiz?
Şu borunun içinden tekrar bir geçeyim. Gel babana, gel babıska. Kapıska.
Telefon nereye giderse hepsi oraya gidiyor.
Lan alsana şunu. Alıyordu arkadaşlar, neyse.
Ben de alayım mı? Başardım.
Şeriko. Ha. Şimdi izleyecek mi? Beni kovalayacak. Poppy. Bir arkadaşlar yine önceki bir bug'la karşınızdayım. Tamam, burada bende. Son. Ha, doğru sanmışım değil mi? İnşallah kaldığın yerden başlatır inşallah. Telefon da çok ısındı.
Bir bakmam lazım. Benim bilgisayar Android mi?
Yes! Başlayacağım değil mi ya?
Şey falan diyor da. Abi kaç kere diyorum yeter mi?
Neyse ben yapıp geliyorum direkt.
Ne?
Kaldı.
Bu niye arıyorsun?
Hadi gelsene lan. Ha. Nuri hazır mısın? Göstereyim sana. Poppy'den kaçacağım. Nuri izleyecek misin Poppy'den kaçmamı?
Hı.
Daniel.
Hı hı.
Kaçacağım bak. Reis atacağız.
Hadi.
Göstereyim mi?
Göster. Hani?
Ha?
Geliyorum.
Görmedin mi?
Hı hı.
Lan düşüreceğim. Kutu kapısına gireceği zaman lan dondu.
Bu niye girmiyor?
Ananı görüşürüz. Kapıyı göster. Dur arkamda şu. Şimdi göreceksin, bekle. Ben neredeyim ben? Şimdi göreceğim. Önümüzde yanında bir kapı kapanacak. Şimdi değil de biraz sonra. Ama görürsün. Görüyor musun? Kutuyu kafasına düşüreceğim. Şimdi. Şimdi mi? Evet şimdi.
Hadi.
Allah, şimdi Poppy'yi göreceğim. Evet arkadaşlar. Bugi bugi geberdi. Bugi bugi. Şimdi diğer CD. Lan bizim challenge'ı unuttum ben.
Ne oldu lan?
CD'leri buluyorduk değil mi? Unutmuşum lan. Heh, bakın az önce CD aldım.
İsterse
Kör olanlar görünür.
Hadi dur.
Burada geçeceksem birazcık hızlı geçeceğim.
Geç.
Yine bir ampul mü çıkıyor?
Evet.
In relation, Experiment 1006, prototype.
Evet.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set,
Sen de fikir mi yapıyorsun?
Hı hı.
as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still
Onu ya da
Geçiyorum
missing,
mobile yüklesene
arkadaşlar.
today's events are no doubt in relation to
mobile.
Hemen bu karakterin
him.
Emir sana ister.
His absence was a flaw in the scientific
İstesin ya.
Oluyor ya, Playtime Chapter 2 yükleniyor mu?
process, which should have under no circumstances been left
Arkadaşlar bakın.
O kadar ne yazacaktık?
unaccounted for. That's why I'm making this log,
Görüyor musunuz?
Blue
so that the
Benim bazıları çıkacak.
Blue E Star
same mistake won't be made twice.
Ama durun. Durun durun.
C K. Nerede o?
Future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Biz hepsini gördük. Ha, biz robot falan diyorduk. Bunu zaten en başta gördük.
Para gelir.
Bunu biz yarattık.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
Bunu da biz yarattık.
Ben sanmıyorum.
Bu da onların.
We must forge onwards in the name of
Lan biz hepsini gördük.
Biliyorum ben sana istiyorum.
science, whether those who are beneath us understand it or not.
Ha,
End of
Şavuktan alırız. Geriye geriye. Aynen. Telefon Poppy Playtime'da bir yerde çok kasıyor. Evet şöyle. Hadi oynayalım arkadaşlar.
O hayır.
Hadi yastık savaşı. Like atın da kafanıza yastıkla vurmayayım. Yay. Biliyor musunuz? Bakın. Öyle bir kasıyor ki. Telefon burada derin.
Benim umurumda orada. Telefonda nasıl Gel bir
Ben şunu düşünüyorum. Neden bundan sonra delirmiyor şimdi?
Star C K S. Şuraya.
Çok rahat geziyor. Yok buna bakınca bakın. Buna bakmıyorum çok iyi.
Elma.
Buna bir anda bakıyorum. Düşünüyorum bunlar da benimkinin kodları falan da var. Bismillah.
Tamam hangisi?
Kazandık.
Burada 5 var, 10 var. İndir diyor.
Oh yeah.
Blue Stars 5, Glow Text 10 var.
Amişat.
Gel.
Şimdi buna göre bir şey Evet arkadaşlar size gösteriyorum. Gölgenin şarkısı.
Brawl Stars'ı indirsem mi acaba? Ama orada zaten. İndirilir mi?
Bak.
<laughs> Hayır.
Tablet yükleniyor mu? Evet, yükleniyor.
Hayır.
Aç sesi aç.
Şuna bas. Elinle. Bir dakika, bir daha bas. Dur. Like atın lan.